Hoş geldin İlknur.
Hoş bulduk.
Bilecik'ten geliyorsun.
Evet,
Ee, on yıllık vajinismus hastasıydın.
evet,
İki seansta vajinismusu yendin.
evet.
Ee, şimdi uzun bir süre geçmiş, on yıl. Ee, bu süreyle ilgili e, tedavi deneyimin oldu mu? Bulunduğun şehirde tedavi denediniz mi? Nasıl buralara kadar geldin? Onu anlatır mısın?
Aslında birkaç defadan fazla tedavi olarak denedik.
Hı hı.
Ama büyük ihtimal yanlış yönlendirmeler ve yanlış tedaviler uygulandı. Bu da ister istemez.
Kadın doğum doktoru ya da şey miydi? Psikiyatrist, psikolog.
Genelde kadın doğum doktorlarıydı gittiklerim.
Hı hı.
Yani psikiyatri olarak hiç gitmedim. Sadece kadın doğum doktoru olarak gittim ama e, çok uzun bir sene süren tedavim bile oldu.
Hı hı.
Ama ilerleyemedim. Hiçbir şekilde o titrememi, kasılmamı hiçbir şekilde yenemedim.
Hı hı. Hı
Sonra sizin videolarınıza YouTube'da denk geldim.
hı. Hı.
İşte bir cesaret.
<laughs> Bir deneyelim dedin.
Bir de evet, bir de sanırım e, güven de önemli.
Hı hı. Hı hı.
Karşılamanız, o bizimle birlikte çabanız, size rahat ulaşabilmem, takıldığım yerde rahat rahat konuşabilmem, onlar da çok etkili oldu benim için.
Hı hı.
Yani itmedi.
Bu süreçte. Hı hı.
Evet, daha çok güven alıyorsun. Evet yapabilirsin, yapabilirsin diye ama ya aksi bir şey yaşasaydım büyük ihtimal yine olmayacaktı ama siz gerçekten çok yardımcı oldunuz.
Hı hı.
Çok rahat ilerlettiniz beni.
Hı hı.
Bir de korkularımı daha fark ettiğinizi düşünüyorum diğer gittiğim tedavilere rağmen.
Hı hı.
Hani bir acelelik yoktu, hiçbir yere bağlamadınız. Genelde bilinçaltına dayalı olduğunu söylüyorlar. Ama
Bilinçaltı zaten hani bu e, fiziksel bir problem değil. E, fiziksel bir sıkıntın olup biz onu çözmedik aslında. Bilinçaltı kaygılarına dayalıydı ama bilinçaltına inmemize gerek yoktu tedavi için. Senin oradaki kasları yönetmeni sağlamamız, kendini rahatlatmanı, e, rahatlamanı sağlamamız bizim tedavimiz için yeterliydi. Orada senin her hafta gittiğin ve belki bir yıl süren o tedavide yapılan yanlış e, bence çok fazla e, bilinçaltıyla uğraşıp gereksiz yere süreci uzatmaları olmuş. E, ve belki birebir çalışıyorlar mıydı onu bilmiyorum.
yok, birebir çalışma hiçbir zaman olmadı.
Buradaki gibi. Genelde
Genelde yani sanki bir psikiyatriye gitmişim de benimle birlikte çocukluğuma <laughs> kadar indik çıktık. E, değişik, evet, genelde psikiyatri olarak bir kadın doğumcu ilerledi bende.
hmm, öyle bir tedavi izlendi.
Özellikle son gittiğim doktor bana bunu yaptı. Ve ben artık acaba gerçekten bir şey olduğu için mi böyle oluyor? Hani eşimi çok sevdiğim halde acaba onu istemediğim için mi gerçekten böyle bir şey yaşıyorum diye bende ister istemez bir düşünce oluşmaya başladı.
Hmm, hmm.
Aslında o bana iyi gelmedi. Tam tersi bilinçaltıma farklı negatif bir şeyler yüklemeye.
Mesajlar yükledi.
Evet.
O yüzden de daha çok gerilediğimi düşünüyorum.
Şimdi sen tabii orada pek çok tedavi denedin ve buraya geldin. Burada ilk seanstan sonra ne düşündün?
Buraya gelirken, ilk gelirken gerçekten çok titreyerek çıktım. Yani ağlamakla ağlamamak arası çıkıyordum o asansörden. Ama ilk gittiğimiz zaman, ilk ister istemez bir deneme yaptığımız zaman o rahatladığımı görünce evet dedim, tamam. Hani bir şeyleri demek ki hani evet yapabilirmişim aslında.
Başarıyorum.
Çok da psikolojik bir şey değil. Sadece kendimi yönetmemle ilgili bir şey olduğunu fark ettim.
Evet, doğru. Çok doğru.
Ama çok şükür <laughs> çok kısa bir sürede oldu.
Evet.
Burada hatta gelirken şey diyordum. Ya gidersek olmazsa, evet başaramazsam diye de ama buradan çıktıktan sonra o olmadı bende.
Başar, başarmadan gider. Şöyle bir şey. Hı hı. Yani e, hani ben burada bu mesajı yine hastalara vereyim. E, bazı hastalarımızda ben e, ne yapacaklarını burada bir günde iki günde öğretip eve gönderiyorum. Evde denemeye başlıyorlar ve evdeki irtibatımız da devam ediyor. Onları yönlendirmeye devam ediyorum. Evde süreci bitiriyor. Burada hiç denemek bile istemiyor. Mesela ben burada bir gün kalacağım ya da işte aynı gün evime döneceğim. Burada ne yapacağımı öğretin, öyle gideyim diyor. Ve bizim hani online desteğimiz de o şekilde devam ettiği için bir kısmı da burada bittiğini görmeden gidiyor aslında. Evde başarıyorlar. Yani sen şanslı grupsun. Sen geldin, kısa sürede başardın ve eve öyle uğurluyoruz seni.
Evet, çok şükür.
<laughs> Evet.
Çok başka geldim, çok başka gidiyorum. En azından artık bir şeylerin ihtimali bende daha az oldu.
Evet. Evet. Evet.
Yani o öğrettiğiniz şeyler sadece bu durumda değil. Normal hayatımda da sakinleş, evet normal hayatımda da sakinleşebileceğimi gösterdi.
Kullanacağın şeylerde. Evet.
Daha kork, çünkü çok fazla ister istemez korku yaşıyoruz. Bazı şeylerde kendimi daha rahat yönetebileceğimi de gördüm.
Evet. Aslında mesela bu çocuk aşamasında, her aşamada bunları kullanacaksın. Bu öğrettiklerini inşallah onun güzel haberini de vereceksin.
İnşallah. İnşallah.
Ee, peki seni dinleyen hastalara ne demek istersin İlknur?
Ben çok geciktirdim. Aslında gerçekten hani erteleme erteleme hastalığı diye bahsediliyor. Gerçekten öyle. Çünkü korktukça bir de hiç kimseye anlatamıyorsun, hiç kimseye söyleyemiyorsun. O sadece sende yük oluyor ve kendini ister istemez, belki doğru bir tabir değil ama eksik hissediyorsun.
Hmm.
Oturduğun ortamda, konuştuğun arkadaşınla, evli bir arkadaşınla, çocuklu bir arkadaşınla bir paylaşım yapamıyorsun.
Hmm.
Çünkü kendini hep bir tık daha eksik hissediyorsun.
Hmm.
Böyle hissetmemizi gerektiren aslında bir şey yokmuş.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok tabii.
Çok kısa bir zamanda tedavi olabilirmişiz aslında. Bu kadar geriye atmamıza da gerek yokmuş.
Çok kısa sürede.
Biraz daha cesaretle ilgili bir şey galiba.
Aslında geriye atmamışsın, kendine haksızlık etme. Yani sen uğraşmışsın.
Evet.
Ee, bir yıl boyunca her hafta falan hani bir doktora gitmek, böyle seans almak bu hani çoğu kişinin yapabileceği, ısrarlı bir şekilde devam edebileceği şeyler değil. Onlara rağmen de yine tedavinin arkasını bırakmayıp devam etmişsin.
Aslında şey olarak da bakıyorum. Bir yıl boyunca evet gittim geldim ama oraya gittiğimde olmaması da belki bana hani nasıl söyleyeyim? Hani olmuyordu belki çok da çabalamıyordum. Hani bir psikoloğa gidermiş gibi gidiyordum, geliyordum, gidiyordum, geliyordum ama aslında orada olmayacağını bile bile devam ediyordum.
Hmm,
Hani olacakmış gibi.
gibi.
Aslında olmayacağını biliyorum. Çünkü bir psikiyatri gibi karşımda konuşuyoruz sadece.
Hmm,
Karşılıklı dertleşiyoruz ve çıkıyorum ben yine aynı ben. Bir değişim yok. Aslında olmayacağını bile bile de biraz kendimi yönetmemişim.
hmm,
Salmışım yani aslında.
hmm.
<laughs> O yüzden kimse ertelemesin.
<laughs>
Çok güzel bir duygu.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir duygu. Kendini daha tamamlanmış hissediyorsun.
Yani on yıldır evet
Eşine haksızlık ettiğin durum artık sende yok oluyor.
ne düşünüyordun?
O haksızlık ettiğin
İnsanlara belki bir şey sorduklarında işte çocukla ilgili ya da bir şeyde evet daha net.
daha rahat cevap verebileceğim artık. Hani durumun bu olduğunu söyleyemiyoruz da sürekli farklı yerlere çekiyoruz. Ama aslında durumun bu olduğunu biz kendimiz biliyoruz.
Evet.
Artık yalan söylemekten de yorulmuş bir halde olmuş durumdaydık.
<laughs> Evet, kurtuldun.
Şimdi artık o olmayacak. Gerçekten neyse çabalamamız gereken bir doktor söylediklerinde ya da çocuk için bir şey önerdiklerinde daha rahat hareket edebileceğiz artık.
Onu yapacaksın.
Çünkü artık inşallah, inşallah,
İnşallah onlara gerek kalmayacak İlknur. İnşallah bunu bitirdin. Ondan sonrası inşallah çok kolay gelecek.
inşallah.
Evet, yolun açık olsun İlknur.
Teşekkür ederim her şey için. Sizin de yolunuz açık olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.